Nötrinolar o kadar özel parçacıklar ki eğer nötrinoların nasıl çalıştığını diyelim ki bulduk. Elimize o kadar büyük imkanlar geçiyor ki şu an yazmaktan üşendiğim için gösteremiyorum sizlere. İlk başta bir nötrinolar nedir onu bir kısaca anlatayım sizlere. Nötrinolar beta bozulması veya süpernova patlamaları olur. Güneş ve yıldız içi füzyon tepkimelerinden ortaya çıkan parçacıklar. Aynı şekilde kozmik ışınların atmosferle etkileşimi sırasında da çıkabiliyor. Veya yapay kaynaklarda. Nasıl yani? Örnek nükleer reaktörlerde çıkıyor, parçacık hızlandırıcılarında çıkıyor. Fakat nötrinonun şöyle bir özelliği var. Her yerden geçebiliyor. Dünyaların içinden, güneşin içinden, farklı yerlerden, istediğiniz her yerden nötrinolar geçebiliyor. Bakın her yerden. Ve bunun için Japonya, Kanada, İtalya, Çin, Rusya, bakın Hindistan bile şu anda Pakistan'la savaştılar biliyorsunuz. Sonra da ABD var. Bunların milyar dolarlık yatırımlar yapıyorlar. Sadece tek bir şey istiyorlar. Nötrinolar nasıl çalışıyor? Nasıl tepkimeye giriyor? Diyelim ki bu ülkelerin bir tanesi nötrinoların nasıl çalıştığını buldu. Bir tanesi. Ne olur biliyor musunuz? Bakın size sadece şöyle söyleyeyim. Kesintisiz iletişim sistemleri olur. Kesintisiz. Düşünün, nükleer reaktörden bozulma yaratıyorlar. Nötrino topluyorlar. Ve bu nötrinolarla istediğiniz yere iletişim ağı yapıyorsunuz. Yani nasıl ışık yanıp yanıp sönerse siz de zaten nötrinolar bir tane iki tane çıkmıyor. Şu an içimizden trilyonlarca, yani şu an konuştuğum sürece trilyonlarca nötrino geçti. Yani nötrinolar bol, çok fazla bulunuyor. Fakat biz bunu nasıl üreteceğimizi biliyoruz. Nasıl yapacağımızı biliyoruz. Nasıl kontrol edeceğimizi bilmiyoruz. Bu ülkelerin sadece bir tanesi bunun nasıl çalıştığını bulursa tüm dünyanın iç yapısını görebilecek. Tüm dünyanın. Elimizdeki dünyanın iç yapısını görmek ne demek? Ne zaman deprem olacak? Ne zaman volkan patlamaları olacak? Dünyanın neresinde altın var? Neresinde petrol var? Neresinde doğal kaynaklar var? Hepsini görebilecek. Ve bu hani bir yıl, 2 yıl, 10 yıl çalışma değil. Bir hafta içinde bütün dünyanın her iç yapısını çıkarabilecek, haritasını çıkarabilecek.
Başka ne yapabilir bu nötrino? Sadece dünyanın iç yapısını çıkarmak için mi? Bu çok büyük bir şey ama diyelim ki sadece bunun için mi bulmak istiyor? Bunun için bile bulunur. Değil arkadaşlar. Kesintisiz iletişim sistemleri var. Evrenin istediğiniz yerine. Nötrinolar ile hiç bozulma olmadan. Bakın nötrinolar bozulmuyor. Hani böyle bir kara deliğin etrafından geçeyim vesaire. Anca o şekilde bozulmalar olabiliyor. Onun dışında nötrinolar bozulmuyor. Hatta kara deliğin zaman zaman içinden bile geçiyor nötrinolar. Nötrinoların çok az bir kütlesi bile var hatta. Işık hızından daha hızlı, ışık hızına hatta yakın, bazen daha hızlı, işte süpernova patlamalarından falan daha hızlı hareket edebiliyor. Daha hızlı hareket edebiliyor. Örnek nötrino bazlı iletişim GPS benzeri konumlama sistemleri olabilir. Çok ucuz. Nötrino kaynaklı enerji kaynağı olabilir. Sürekli temiz enerji kaynağı. Kesintisiz. Başka ne yapabilir? Güvenlik izleme yapılabilir. Yani nötrinoların bakın saymakla bitmez. O kadar büyük bir buluş olur ki nötrinolar. Bütün dünyanın iç yapısını görmemiz bile, evrenlerin, gezegenlerin iç yapısını görebileceğiz artık. Şunun nötrinoların sadece nasıl çalıştığını bulmamız lazım. Neyse, videoyu fazla uzatmayayım. Yani nötrinoları eğer bulabilirsek, nasıl çalıştığını sadece bir ülke bulursa. Zaten bunun için kurulmuş onlarca tesis var. Bir tanesi diyelim ki nötrinoların nasıl çalıştığını buldu. Arkadaşlar dünyanın en zengin ülkesi. En zengin ülkesi olur. Bu kadar yani. Nötrinolar aslında çalışma mantığı basit. Kimyasal bozulmalardan oluyor. Yani nükleer bozulmalardan oluyor. Parçacık hızlandırıcılarından oluyor. Yani çok küçük parçacıkları birbiriyle çarpıştırdığınız zaman nötrinolar meydana gelebiliyor. Sadece biz bu nötrinoları nasıl çalıştırabiliriz? Nasıl kontrol edebiliriz? Aynı şekilde nükleer füzyonlar nötron. Nötron kütlesiz, nötrinolar kütleli. Nötronları kontrol edebiliyorsak aynı şekilde nötrinoları da kontrol edebiliriz. Neyse, bu videoda böyle olsun. Aklıma çok yattı normalde bu kanal oyun videosu. Fakat nötrinoları çok aşırı bir bende merak uyandırdığı için böyle bir video çekeyim dedim. Görüşmek üzere.